Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aile hayatını incelemek, bizim kendi davranışlarımızı, aile içi ilişkilerimizi yönlendirmede ve doğruyu bulmada bize çok ciddi yol gösterecektir. O yüzden marifetullah'ımızı, yani Allah bilgisini, peygamber bilgisini, marifetül nebi, marifetullah, bunları artırmamız lazım. Bunları artırmanın yolu da çok basit. Şu kitabı gözümüzle, onun arkasındaki sinir sistemi, beynimizle bu kitapları okumak. Şimdi Peygamber Efendimizin aile hayatını anlatan bir kitaptan bir bölüm okuyacağım size. Oralardan bakalım neler çıkarabiliriz. Bunları değerlendireceğiz. Bu arada sadece Peygamber Efendimiz değil, diğer Peygamber Efendilerimizin de hayatından alacağımız çok örnekler var. Hz. Musa Efendimiz'den, Hz. İsa Efendimiz'den, Hz. Yakup Peygamberimiz'den, Hz. Yusuf Peygamberimiz'den, Hz. Süleyman Peygamberimiz'den, yani hepsinden. Bildiğimiz, net olarak bildiğimiz 24 peygamber ve bilmediğimiz 224 bin artı eksi bilemiyoruz sayılarını. Allah hepsinden razı olsun. Hepsine de inşallah komşu olalım. Öbür dünya. Asıl cennet bu, biliyor musunuz? Öbür dünyada Peygamber efendilerimize, mukarrebin, asfiya, evliya, Allah'ın salih kullarına dost olabilir. Ne yapacağız şer edenler arasında? Allah korusun. İşte asıl cehennem o. Bu dünyada yani katlanması zor bu adamlara. Bir de öbür dünyada onlar birlikte sonsuza kadar yaşa. Cehennemin acıları bile bundan daha böyle tercih edilebilir. Gerçi acıya dayanmak da zor da Allah bizi muhafaza etsin. Buluşma mevsimi. Sen çok aza talip oldun ey Ebu Talip. Halbuki bunu hiç alakasız ve uzak bir insan için bile isteseydin, tereddüt etmez sana verirdim. Kaldı ki sen kameti aşkın bir kıymetli için bunu istiyorsun. Hiç vermez miyim? Bu sözler kervanın başında Şam'a gidecek birisini aradığı günlerde bu iş için ona yeğeni Muhammed'in Emin'i teklif eden Ebu Talib'e söylenmiş ifadeler.
Şimdi Peygamber Efendimizin hayatını anlatan çok güzel kitaplar var. Sonsuz Nur gibi. Peygamber Efendimizin aile hayatı gibi. Birçok kitaplar var. Bu kitapları okursanız eğer bu hadiseleri hemen kavrarsınız. Yoksa bu cümleler biraz sallantıda gelir. Burada Hazreti Hatice Validemiz, Peygamber Efendimizin şu anda Cennet-ül Mualla'da Mekke'de yatan annemiz zengin bir kadın. Yani zengin dediğimi şöyle izah edeyim. Bir deveyi bir tır gibi düşünün. Tamam mı? Tır gibi. Çünkü o deve de bir yerden bir yere, yani o devenin üzerindeki yükler falan, belki 100 tane deve, belki 100 tane deveyi Mekke'den Şam'a gidecek. Geçebilirsin. Belki 100 tane deve Mekke'den Şam'a gidecek. Yani 100 tane tır demek. Böyle bir kadın. Yani zengin bir kadın. Şu anda mesela yaşadığımız dünyada zengin bir hanım varsa işte onun gibi birisi. Öyle düşünebilirsiniz yani. Zengin de. Tabii develerin başına koyacak yani güvenilir bir insan oluyor. Deveden bir bölümü yolda satabilir. Kayboldu diye. İşte hırsızlar var. 100 tane diyelim deve varsa ya da 100 çok diyelim. Yani 60 tane deve varsa bunu eşkıyalardan korumak için bunların muhafızları var. Bir sürü şey. Evet. Güvenilir bir adam arıyor. Ebu Talip ona yeğenini tavsiye ediyor. Bak, bu hanım yarın Efendimizin yani bir peygamber eşi olacak yani. Mekke'nin içerisinde düşün bak, Mekke'de bir sürü insan var. Bu gözleriyle incelemiş yani. Bunları incelemiş. Evet. Mekke'nin içerisinde bir sürü insan incelemiş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için şunu söylüyor. Sen çok aza talip oldun ey Ebu Talip. Herhalde bir para konusu, ne kadar para alacağını Ebu Talip yeğeni için. Tabii kimsesiz. Yani Ebu Talip var, Abdülmuttalip var, amcaları var, sahip çıkıyorlar. Hatta Ebu, yanlış hatırlamıyorsam Ebu Leheb bile sahip çıkıyor yani. Yani biz bakalım yeğenimize diye. Çünkü yani babası ölmüş yeğenlerine sahip çıkmak bir şeref. Bir de şimdi Peygamber Efendimiz de öyle şanlı şanlı birisi yani sevilen birisi. Çünkü iyi huylu insanlar, ahlaklı insanlar sevilirler, güvenilirler.
Tabi Ebu Talib'e düşüyor. Hazreti Ali'nin babasına düşüyor bu iş. Hazreti Ebu Cafer'in babasına düşüyor. Bunlar Hazreti Ali deyip geçmeyin. Hazreti Ali, Hazreti Ali'nin babası olmak ne kadar büyük bir şeref. Evet. Şimdi Hazreti Hatice diyor ki Ebu Talib'e, sen çok aza talip oldun ey Ebu Talip. Halbuki bunu hiç alakasız ve uzak bir insan için bile isteseydi bu şerefli bir insan. Tereddüt etmez sana verirdim. Kaldı ki sen kameti aşkın bir kıymeti için bunu istiyorsun. Hiç vermez miyim? Bu sözler kervanın başında Şam'a gidecek birisini aradığı günlerde bu iş için ona yeğeni Muhammed'in evini teklif eden Ebu Talib'e söylenmiş ifadeler. Demek uzaktan uzaktan bak. Arada 15 yaş kadar fark var. Tam yaşı bilmiyorum. Kendinden 15 yaş küçük bir genç delikanlıyı, onun ahlakını, şeyini, o da peygamber hanımı olacak. Ona öyle başka gözle bakamaz. İnsan değerlendirme açısından. Bu böyle, hani affedersiniz, basit bir şey değil. Şöyle, ya Allah'ın aşkına, 3 kuruş bir malımız oluyor da şımarıyoruz, dağıtıyoruz yani. Koskoca malların başında zengin bir, karanlık bir cehalet devrinde yaşayan bugünkü dünyası gibi, bütün ahlaksızların olduğu bir şehirde o zamanın Mekke'si. Daha sonraki kutsal, daha önce de kutsal bir şehir. Yaşayan bir kadın, edebiyle, ahlakıyla yaşayan bir hanımefendi söylüyor. Hazreti Hatice mal ve mülk olarak zengin, şeref ve asalet yönüyle de bulunmaz bir kıymetti. Annem benim. Kış ve yaz aylarında Şam ve Yemen taraflarına kervanlar gönderir. Yemen güneyde, Şam kuzeyde. Ve güven duyduğu insanlarla müşterek ticaret yapardı. Kadının hor ve hakir görüldüğü, güvenliği için güven duydu. Ya birisiyle bir ticaret yaparsın mesela, paranı aramazsın. <laughs> Yani evet, güven duyduğu insan, yani adam hemen parasını veremeyiz ama malı bırakırsın, bir dahaki sene tekrar kervan gittiğinde paranı alırsın. Güvenilir insan. Demek güvenilmez insanlara da çatmışlar. Para kayıpları da olmuş yani. Kadının hor ve hakir görüldüğü, hatta insan yerine bile konulamayacak kadar bir cehaletin hem de en koyu tonuyla yaşandığı o günkü ortamda kervanlar tertip edip ülkeler arası ticaret, işte ilerliyoruz bakın şimdi. Yapmak öyle kolay değildi, yürek isterdi. Bir kadının evinden dışarı çıkması bile başlı başına tehlikeli bir durum. Ancak onun durumu biraz farklıydı. Miras olarak elde ettiği kurulu bir düzeni vardı ve bu düzeni devam ettirmede kendisine yardımcı olacak yeğenlere sahipti.
Ancak her işe yetişmenin imkanı da yoktu. Şam'a gitmesi gereken bir kervanı daha vardı ve onu evirip çevirecek güvenilir birisini daha arıyordu. Yani demek ki böyle halaların, teyzelerin yeğenleriyle sağlıklı ilişkiler kurması. Yani şu tip kitaplardan o kadar çok böyle öğreneceğimiz şeyler var ki. Çok önemli. Yani yeğenlerinize sahip çıkın. Sadece çocuklarınıza değil, yeğenler de önemli. Bu vesileyle yeğenlerimi bir bugün arayayım. Bir tane yeğenim var, onları arayayım ben. Bu düzeni devam ettirmede kendisine yardımcı olacak yeğenleri sahipti. Ancak her işe yetişmesine imkan yoktu. Şam'a gitmesi gereken bir kervanı daha vardı ve onu evirip çevirecek güvenilir birisine daha arıyordu. Diğer yandan o günlerde maddi sıkıntı içinde olan amca Ebu Talip de bu ilanı duymuş, aile meclisini toplayarak bu işi yeğeniyle konuşmayı düşünmüştü. Bak, yeğenim hani bir masum var yani. Değil mi? Belki aranızda annesi babası ölmüş, size kalmış ya da annesi babası Almanya'da diyelim çalışmaya gitmiş. Burada çok duyuyorum bu hikayeleri geçmişte. Kendisi Türkiye'de kalmış emanet çocuklar vardır yani. Gidip de buraya gideceksin, para getireceksin demiyor bak. Ebu Talip ilanı duymuş, aile meclisini toplayarak kardeşleriyle, diğer amcalarla, diğer halalarla ben Muhammed için bunu düşünüyorum. Muhammed'e bu konuyu açacağım, siz ne diyorsunuz? Onlardan okey çıkınca Hazreti Hatice ile konuşuyor. O da bittikten sonra yeğeniyle konuşuyor. Evet, endişeleri vardı. Yeğeninin gelecekteki konumunu fark eden kıskanç insanların ona bir kötülük yapacağından korkuyordu. Zira bundan 13 yıl önce birlikte gittikleri Şam yolundan bu endişeyle dönmüştü. O gün Büsra'da buluştuğu Rahip Bahura'nın tembihleri zihninde bugün gibi canlıydı. Baba emaneti Muhammed'in Emin, baba emaneti Muhammed'in Emin yani Efendimiz baba emaneti Abdülmuttalip yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dedesi emaneti çocuklar arasında en yumuşak, iyi huylu, iyi başlı Ebu Talib'e veriyor. Güvenilir insan. Olamadı. Güvenilir insan. Allah olmayı nasip etsin. O gün Bursa'da buluştuğu Rahip Bahura'nın tembihleri zihninde bugün gibi canlıydı. Baba emaneti Muhammed Emin yarınları aydınlatacak bir ışık kaynağı olacaktı ve ışıktan rahatsızlık duyanların bundan hoşlanmayacağı gün gibi aşikardı. Ancak başka da bir çare gözükmüyordu. Onun için evinin bereketi vesilesi yeğenini yanına aldı ve samimiyetini ortaya koyarak içini açtı. Önce, yeğenim, Ardından gönlü razı olmadığı halde mecburiyetten dolayı bu teklifi yaptığını ifade edercesine sıkılarak ve mahcup bir edayla şunları söyledi. Bu arada Rahip Bahura Peygamber Efendimizin peygamber olacağını fark ediyor. Kalp ehli bir insan. Öyle rahiptir, yok hahamdır deyip geçmeyin. İnançlı insanlar dünyada çok var, bir biz yokuz. Hristiyanlar arasında, Yahudiler arasında inançlı insanlar çok var. Ben hiç unutmuyorum. Bir keresinde Amerika'ya giderken uçakta bir tane genç hanım bir kız görmüştüm. Ben hemen benim çapraz koltuğumda okuyordu ve Tevrat okuyordu. Nasıl okuyordu? Uçaktaki herkes kendi halinde. Amerika'ya uçuyorsun. Düşünsene. Orada yapacakları işte New York'a uçuyoruz. Yani bir sürü şeyler, şunlar bunlar. Bu kız genç bir kız. Yani 20 yaşında, 22 yaşında var yok. Tevrat okuyor bile. Ben burada görüyorum bazı mesela Hristiyanları. Erkek olsun, kadın olsun, çocuklar olsun belli Allah inancı olan insanlar. Marketlerde falan görüyorum. Davranışları, giyinişleri değişik. Unutmayın, cennette Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Diyor ki kitap ehli. Cennette kitap ehlinden insanların da olacağını söylüyor. Bu arada ben niye karanlıktayım derseniz, ben doğal ortamda olmayı seviyorum. Yani öyle derdim böyle kameralara, mameralara geçmek de değil. İstiyorum çünkü hissettiğim şeyleri aktarmak istiyorum. Bir gün ölüp gittikten sonra belki bunlar arkamdan gelir, kurtarırız. Yoksa kurtarma şansımız kalmaz. Evet. Gördüğün gibi yeğeni diyor şimdi Hazreti. Bu arada Rahip Bahara da işte böyle dindar insanlardan birisi bir rahip. Gelecekte gelecek olan peygamberdir bu çocuk. Ve uyarıyor Ebu Talib'i, koru onu diyor. Onu koru kendi özü insanlardan. Gördüğün gibi ben elinde malı kalmayan bir adamım. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz diyor ki, zengin olup da fakirleşmiş insanın durumundan hani böyle zor bir iş olarak bahsediyor. Tam şu anda hadis hatırlamıyorum ama öyle. Zaman bizim aleyhimize işledi ve üzerimizden çok olumsuz yıllar geçti. Ne malımız kaldı ne de ticaretimiz. İşte şurada Şam'a gitmeye hazırlanmış kavminin kervanı bulunuyor. Bakın kavim derken burada yani hemşehrilikten de bahsediyor Hazreti Ebu Talib. Bunlar güzel şeyler. Yani bizim yani kavme de sahip çıkıyor. Mekke'ye sahip çıkıyor. Yani Hatice de malını alıp ticaret yapacak adam arıyormuş. Her ne kadar ben senin Şam tarafına gitmenden hoşlanmasam ve orada asut insanların sana bir kötülük yapmalarından endişe edip korksam da çaresizim. Ona bir gitsen sanıyorum senin hakkında duyduğu güven, emniyet ve temiz fıtratın sebebiyle başkaları yerine bu iş için seni tercih edecektir. Müstakbel eşine gidiyor Peygamber Efendimiz. Git demek kolaydı ama işi fiile dönüştürüp hayata geçirmek öyle pek kolay gözükmüyor. Onun için bu işin hem ihtimallere bırakılmaması hem de Muhammed-i Emin gibi haya abidesi bir kıymetin kendini arz gibi bir konumuna karşı karşıya getirmemesi gerekiyordu. Yani gidip birisinden bir iş isteme, hani bir eksiklik gibi. Bu maksat da işin burada söze feraset ve kiyasetiyle öne çıkan ve iki tarafı da bilen bir insan olarak Efendimizin halası Hazreti Hatice'nin de eltisi, yani Hazreti Hatice daha önceden evlenmiş, hani iki kardeşle evliler Hazreti Hatice de kim? Hazreti Efendimizin halası. Hazreti Atike devreye girdi. Bu işi yeğene bırakmak doğru değildi ve bizzat onu Ebu Talip çözmeliydi. Onun için yeğeni karşısına aldı ve konuşmaya başladı. Elbette hal insanı halden anlardı ve zor durumda kalmış bu samimi gönlüne istediği cevabı vermekte gecikmedi. Bu bakışın anlamı sen nasıl istersen öyle olsun amcacığım. Yeğen amca ilişkisi. Yuh bana be. Helal olsun. Yeğeninin olumunu alan Ebu Talib'in ilk durağı Hatice Kübra'nın eviydi. O günkü adetin gerektirdiği kadar hal ve hatır sorduktan, eş ve dostun selamını ulaştırdıktan sonra, yani konuşmayı adabı, bakın bu Arap milleti konuşmayı, adabı, belagatı biliyorlar. Hani bazen duyuyorum Türkiye'ye gelmiş 3 milyon kadar Suriyeli Arap kardeşimiz var. Bakın ben de şu anda Almanya'da misafir. Böyle muhacir olarak gelmiş insanlara, sizin kapınıza sığınmış insanlara yani kötü muameleyi yapamazsınız. Milletleri olduğu gibi yok Türk milleti, yok Kürt milleti, yok Arap milleti, yok gavur milleti, böyle diyemezsiniz. Böyle bir hakkınız yok. Allah kalplere bakıyor. Kimin iyi, kimin kötü olduğu. Her yerde iyi var. Her yerde. Ya nereden çıktı bu şimdi? Ha. Yani belagattaki güzellikler hoşuma gidiyor.
Onun yeğeninin oğlunu aldıktan sonra Ebu Talib'in ilk görevi Hatice Kübra'nın yeriydi. O günkü adetin gerektirdiği kadar hal ve hatır sorduktan sonra eş ve dostun selamını ulaştırdıktan sonra bunu demeye çalışıyorum. Benim burada tanıdığım Arap arkadaşlarım da oldu. Çok kaliteli insanlar. Lütfen Türkiye'de misafirimiz olan Suriyeli arkadaşlarımızı, dostlarımızı, kardeşlerimizi bir Türk ev sahipliği şeklinde karşılıyor. Onlar bizim, yani Osmanlı Devleti içerisinde birlikte yaşıyor. Ve bugün dünyasında bütün dünya milletleri birlikte yaşıyor. Biz bütün dünyayla iyi geçinmeliyiz. Kaldı ki çok kaliteli bir millet yani. Eş ve dostun selamını ulaştırdıktan sonra hiç vakit kaybetmeden konuyu açtı ve aradığı iş için ona yeğeni Muhammed'i teklif ettiğini söyledi. Evin havası birden değişmişti. Duydukları karşısında daha ciddi tavır takındı Hatice. Kalbinin ritmi değişmiş, kıpır kıpır olmuştu. Duyduğu heyecanı belli etmemek için bastırmaya çalışsa da bu her halinden belli oluyor. Duyduğundan emin olmak için Ebu Talib'in gözlerinin içine bakarak sordu. El-Emin, yani adı El-Emin. Peygamber Efendimiz'in yani emin insan. Hadi burada sorayım. Siz emin insan mısınız? Çocuğunuz için emin insan mısınız? Eşiniz için emin misiniz? Dostlarınız için emin misiniz? İnandığınız şeyler için birlikte yürüdüğünüz arkadaşlar için emin misiniz? Komşunuz için emin misiniz? Ama sizin peygamberiniz emin. Ya da belki siz de emin. Bilmiyorum. Yani ne bileyim. Peygamber dışındaki her insan hatalı. Yola çıkmak için önce hatalarını kabul etmek. El-Emin, ondaki bu değişim heyecan Ebu Talib'i şaşırtmıştı. Gayet net bir ifadeyle. Evet, Muhammedül Emin. Yani o günün Mekke'sinde isim bu. Muhammedül Emin. Şam'a gidecek kervanı da ticareti de unutmuştu. Adeta Hazreti Hatice. Zira hayatının kazancı kapısına kadar gelmişti. Aile meclisinin biricik konusu olan hakikati yaşayan ve çocukluğundan itibaren amcaoğlu Varaka İbni Nevfel'in anlatıp durduğu ahir zaman amcaoğluymuş Varaka bin Nevfel de Peygamberimiz Hira Dağı'ndan indikten sonra titrerken hani ilk vahiy gelmiş İkra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak.
Orada Hazreti Hatice ile ilgili tabii ileriye gittim ben şimdi, ileriye sardım. Amcaoğlu Varaka bin Nevfel de Hanefi dininden namazla kılan Hazreti İbrahim'den gelen bir. Yani Peygamber kıssalarında çok şeyler var. Bunları öğrenin. Çocuklarınıza öğretin. Çok önemli. Evet. Varaka bin İbni Nevfel'i anlatıp durduğu ahir zaman nebisine ait tüm vasıfları üzerinde taşıyan Muhammed-i Emin ile yolu buluşmak üzere. Bu bir başlangıç tabii yani. Şimdi o patron olacak, o da işçi. Estağfurullah. Peygamber Efendimiz. Ama yani iş için tutulan yönetici seviyesinde bir şey yani. Yani Peygamberimiz hakkında konuşurken dikkatli olmamız gerektiği için yani sıradan insanlarda olduğu gibi konuşamayız. Bir de yani Peygamber Efendimizin hani işçileri temsilen bir insan olduğunu, hani böyle ve nasıl bir işçi olduğunu da hani onun iş hayatını inceleyen başka kitaplardan öğrenebiliriz. Ya da patronuyla olan ilişkileri nasıldı? Kah geçmişe ait hatıralara dalıyor, kah gelecekle ilgili olabilecekleri hayal ediyor, renkten renge giriyor. 40 yıl düşünse yapacağı ticarette ortak olarak kendisine onun gibi birisinin teklif edileceği hiç aklına gelmez. Ancak olmuştu. Ticaret mi? Daha başlamadan kazanmıştı. Yani yazarımız da Reşit Hoca maşallah. Yani zaten en büyük ticaret, bakın ben de yani patronluk yaptım. Bir tıp merkezim vardı. Bu süreçte orayı kapattım. Ve birçok insanla çalıştım yani. Bir iş adamı için yani çok değil, küçük bir şeydi ama yani yine de yani hatta bir ara 27 kişiye kadar çıkmıştı yani çalıştığım kişi sayısı birlikte. Arkadaşım yani. Onlarla birlikte işleri yürüttük hep birlikte. Şöyle söyleyeyim, en büyük kazanç iyi bir çalışandır yani. İyi bir çalışan elde ettiniz mi? Asıl ticaret o yani. Ticaret mi? Daha başlamadan kazanmış. Az zamanda bunca değişikliğe şahit olan Ebu Talip asıl hedefini takip ettirmeden dönme niyetinde değildi ve bu havayı kendi hedefi istikametinde değerlendirmek istedi. Bu iş için 2 deve ücret vereceğini duydu. Ebu Talip de Hazreti Ali'yi büyütecek, Hazreti Cafer bir baba o da yani. Geçinecek Mekke ortamında herkes keskin şey yani. Benim yeğenim güvenilir, işinin ehli ve aynı zamanda emin birisi. Dolayısıyla ben başkalarına vereceğim ücretin 2 katını isterim. 4 deve istiyor. <laughs> Yani fena değil. Aslında bir deve bir Mercedes. Yani 4 Mercedes parası istiyor.
Zengin, Mekke zengin yani. Zaten Peygamber Efendimiz gelip de köleler de diğer insanlarla eşit olup, garibanlar da zenginlerle vesaire eşit olup, sadece insanların değeri Allah'la kendi ya da herkes eşit yani böyle bir eşit, böyle bir sosyal düzen geldiği zaman yani Mekke'nin o zamanki işte hakim güçleri diyor ki ya derdin ne diyor yani. Arabistan'ın en güvenilir noktasındayız. Herkes bizi sayıyor, seviyor, Kabe'ye geliyor. Herkes bize ticaret yapıyor. Mekkeliler iyi ticaret yapar. Bizim Aksekililer gibi ya da Kayserililer gibi. Başka Türkiye'de neresi varsa. Evet. Bu evet ben iki katını isterim. Şaka gibiydi. İki devenin sözü mü olurdu? Dünya ve ukbanın saadeti ayağına kadar gelmişti. İsteseydi servetinin tamamını verirdi. Henüz farkında olmayan amca Ebu Talib'e bu kıymeti hatırlatırcasına döndü. Yanındakinin kıymetini bilmiyorsun dercesine ve içten gelen bir sesle. Ey Ebu Talip! Sen çok kolay hoşa gidecek ve az olan bir ücrete talip oldun. Bundan kat be kat fazlasını isteseydin, hiç tereddüt etmeden kabul eder ve vallahi onu da sana verirdim. Evet, burası Peygamber Efendimizin Aile Hayatı kitabından ilk bölüm diyebilirim. Hazreti Hatice'ye gelen bu teklif. Hı hı. İyi günler diliyorum. Gününüz aydın olsun. Görüşmek üzere. Ben de bugün Cuma saat 5'i çeyrek geçiyor sabah. Bu güzel vakitte sayenizde sizinle birlikte bunu okumuş oldum. Görüşmek üzere.